Y K S sonuçları açıklandı. Hadi gözümüz aydın. Henüz iki üç gün önce hatırlar mısınız size söylemiştik. Ne demiştik? Ö S Y M sürprizleri sever. Her an bir sürpriz bekliyoruz demiştik. İşte o gün bugün sürprizle uyandık bu sabaha ve sınav sonuç kağıtları artık arkadaşlarımın ellerinde. Bugün pek çok aile, şu an tatilde olan var, heyecanla sonuçları bekleyenler, evlerde bir telaş var. Ee, hani genelde sınav psikolojisi sınavdan çıktıktan sonra zor geçti, yapamadım, yetiştiremedim derler ama sonuç pek de öyle olmaz ya. Bu kez gerçekten zor geçmiş, zorlanmış arkadaşlar, sonuçlar bize onu gösteriyor. Hafta sonu pazar günü rehber öğretmenimizle birlikte çıkacağız karşınıza enine boyuna kim nasıl etkilenecek, hangi bölümü tercih edenler nasıl etkilenecek bu sonuçlardan, bunları konuşacağız. Ee, ve her gün yayınlarımızla on üç Ağustos'a kadar tercih döneminde Habertürk ekranlarında haftanın yedi günü sizlerle buluşmaya gayret edeceğiz efendim. Bölümleri tanıyacağız, meslekleri yakından tanımaya çalışacağız. Dün söylemiştik hatırlarsınız, üniversite adayı için bir not defteri sunmuştuk size. O not defterine göz atın ne olur. Şu ara çok önemli. Yapacağınız araştırmalar geleceğinizi şekillendirecek. Hani böyle telaşı artırıp çok önemli bu son şansınız demek istemiyorum. Elbette daha çok kapı açılacak önünüzde ama önemli günler, doğru değerlendirmekte fayda var. Bugün ne konuşacağız? İnsanlık tarihiyle yaşıt, bilinen en eski mesleklerden biri. Acaba nedir? Bilmece gibi konuştum biraz ama inşaat mühendisliğini konuşacağız. Çünkü barınma ihtiyacıyla birlikte ortaya çıkmış bir meslek. Konuğumuz da diyor ki insanlık var olduğu sürece olan bir meslek. Ee, peki inşaat mühendisliğinin kontenjanları azaldı bu sene. Niye azaldı? Nasıl etkileneceksiniz bu durumdan? Ee, ve inşaat mühendisliğiyle karıştırılan bazı bölümler var. Aslında adından da çok belli inşaat mühendisliğinin ne yaptığı. İşte binaları yapıyor diyorsunuz ama hepsi bu kadar değil diyecek konuğumuz birazdan. Hadi bakalım buyurunuz. Yolun başındayken başlıyor. Türkiye'nin dört bir yanında heyecan vardı bugün. Derin bir nefes alalım birlikte. Niye aldık bu nefesi? Çünkü bugün üniversite sınavı geride kalıyor efendim.
Sezen Aksu'nun şarkıları gibi, yani ilk dinlediğimizde acaba diyoruz ama iki üç defa dinlediğimiz zaman gerçekten güzel şarkıymış diyoruz.
Ne diyor bu şarkı acaba? <laughs>
A Y T matematik soruları da gerçekten öyle. İlkten biraz güzel.
Güzeldi yani.
Çok hayatın içerisinde değil, daha böyle teknik yorum kabiliyetinin çok fazla olduğu sorulardan oluştu.
Çok hayatın içinde de değillerdi ya bir buçuk senedir uzaktalardı ya.
<laughs>
Evet,
Onu
Evet, biraz biraz öyle oldu.
onu düşün, onu düşünerek yapmış olabilirler, haklısınız.
düşünmüşlerdir. Çok hayatın içinde olamadı bu çocuklar. Kaldırır bu soruları. Online çalıştılar zaten.
Kesin.
Arkadaşların kaç almış? O kadar ilgiliyiz ki yani kendi çocuğumuzun kaç aldığının ötesine geçip arkadaşlarının durumunu da merak ediyoruz.
Çocuklarınızın yapabildiklerinden yola çıkarak onları desteklemeniz gerekiyor. Yapamadıklarına odaklanmamak gerekiyor.
Bugün okulda ne yaptın? Spora gittin, ne oldu, ne yaptınız, nasıl geçti? İşte sınav nasıl geçti, kaç aldın, ne zaman açıklanacakmış sonuçlar? Attık bunları. Ne konuşacağız? Sohbet konularımız ne olsun?
İyi misin?
İyi misin?
İyi misin? Çok önemli bir soru.
Hı hı.
İyi misin? Nasıl hissediyorsun bugün?
Okullar öğrenciye e, günlük davranışlarını, etik davranışlarını öğretmek zorunda değil. Bunların hepsini evde öğretilmeli. Aileler bu işin içine girmeli.
Ne öğretmeliyiz biz bu çocuklara? Dünya meselelerine duyarlı ve bunlara çözüm önerileri getirebilecekleri bir müfredat yaratmalıyız.
Küresel vatandaşlık eğitimi öğrencilerin yoksulluğun olmadığı bir dünyaya, cinsiyet eşitliği olan bir dünyaya, sürdürülebilir bir dünyaya katkıda bulunmalarına yardımcı olabilecek becerileri kazanmalarına yardımcı olmayı amaçlayan bir müfredattır.
The intentional design of curriculum to help students gain the skills that can help them make a contribution to a world without poverty, to a world with gender equality, to a world with sustainability.
Biz sadece kendi ülkemizin vatandaşı değiliz. Biz aslında bize hepimize ait olan tek evin de sahipleri, vatandaşlarıyız.
Yeditepe Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nesrin Yardımcı Tiryakioğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Nesrin Hocam.
Hoş bulduk.
E, doğru söyledim mi? Bilinen en eski mesleklerden biri e, insanlık tarihiyle yaşıt diyerek.
Evet, benim söyleyeceklerimi söyledin hem de o kadar doğru söyledin.
O kadar doğru.
O kadar doğru.
Hı hı.
Ee, hatta ilk mühendislik de diyerek başlayabiliriz. İnsanlık tarihi kadar da eski. Biliyorsunuz halen ülkemizde de on iki bin milattan önce on iki bin yıl öncesine ait kazılar yapılıyor ve yaşam merkezleri çıkıyor. E, mağara devrinden sonra insanlar e, barınacak ve de korunacak yerler aramışlar kendilerine ve dolayısıyla
Tabii. Göbekli Tepe'ye bakıyoruz değil mi? Çok eski. Hı hı.
evet tabii Göbekli Tepe'den söz ediyorum ve Gö- Göbekli Tepe'de e, yalnız en ilkel şekliyle barınaklar değil, aynı zamanda bir şehircilik harikası diyebileceğimiz dönemi için yapıtlar var.
Hı hı.
Tabii günümüzden bugüne kadar da bence geleceğe, sonsuza kadar da inşaat mühendisliği hiçbir zaman önemini yitirmeyecek.
Yitirmeyecek.
Çünkü insanların ihtiyacı var. Yalnız barınmayla yola çıkılmış ama ondan sonra ulaşımda ihtiyacınız var, e, sağlık hizmetlerinde ihtiyacınız var, sosyalleşmede.
Yani şöyle değil, bunu bunu çeşitlendirerek şunu mu söylemek istiyorsunuz? Ha biz inşaat mühendisliği, evet işte şu binaları yapmıyorlar mı? İşte bu, evet bu gökdelenleri yaptılar, bu binalar sanki sadece binaymış gibi.
Ha,
Halbuki yollar, köprüler, barajlar, yani nereye baksak bir inşaat mühendisinin imzasını görürüz aslında.
tabii. Çok haksızlık oluyor. Tabii. Yalnız binalarla inşaat mühendisini tanımlamak büyük haksızlık oluyor.
Tamam.
Çünkü inşaat mühendisliğinin temel alanları var. E, yapıdan başka e, geoteknik var, yani zemin mekaniği, ulaştırma, hidrolik, yapı malzemeleri, yapı işletmesi, bunlar hepsi inşaat mühendisliğinin birer temel alanları ve bunlarda da yapılar e, mevcut. Örneğin metroları düşünün, tüneller, metrolar, marinalar, e, oteller.
E, görkemli yapılar, alışveriş merkezleri, sınırsız yani yollar, e, bütün bunlar inşaat mühendisliğinin alanları.
Alışveriş merkezleri, sağlıkla ilgili kuruluşlar.
E, bana kalırsa binalar en kolay kısmı inşaat mühendisliğinin.
Hmm. Peki şimdi inşaat mühendisi hep sahada mı olur? Bu soruyu şunun için sorayım. Bir yapısal özellik olarak çocuk diyor ki evet ben mühendisliğe yatkınlığım var, inşaatta düşünüyorum. Ee, hani genelde vardır ya erkek öğrenciler mi daha çok tercih eder? Hani bölüm başkanı bir kadın e, profesörümüzü ağırlıyoruz burada. Bu soruyu e, sormak çok yakışık almasa da artık bu zihniyet değişsin desek de madem böyle hala soruluyor bu sorular, özellikle de aileler tarafından soruluyor. Hani kızımız inşaat mühendisi okuyacağım diyor hocam ama hani doğru bir yolda mı ikna edip başka mühendisliğe mi acaba yolunu çevirsek diye. Bunlara ne söylersiniz? Kimlere göredir inşaat mühendisliği ve dirsek temasında olduğu meslekteki arkadaşlar kimlerdir? Mimarlar mıdır mesela?
E, ben bu soruya bir kere çok alışkınım. E, kadın mesleği midir diye sonsuz kereler bana soruldu. Hepsine de e, son derece ters yanıtlar verdim hatta. E, şimdi inşaat mühendisleri yalnız şantiyede olmak değil. Bir kere bir planlama aşaması var. Tasarım aşaması var. Yapım aşamasında e, biraz şantiyede olabilirsiniz. Denetleme aşaması var ve işletme yönü var. Dolayısıyla e, bunların hepsi her alan inşaat mühendislerinin çalıştığı alanlar. Ama ben gene de bir inşaat mühendisinin birbirinden koparak ben yalnız tasarımcı olarak çalışacağım diye yola çıkmasını hiçbir zaman doğru bulmuyorum.
Hmm.
Ayrıca kadınların şantiyede çalışamaması diye bir varsayımı da kabul etmiyorum.
Ne yapıyor ki inşaat mühendisi şantiyede bir kadının yapamayacağı? Hani ağır mı kaldırıyor, bir şey mi yapıyor, ne yapıyor?
Yapamayacağı bir, hayır öyle bir şey yapmıyor.
Yok.
Erkek arkadaşlarımızın yaptığı her işi ben şahsen çok fazla şantiyede çalışmamakla birlikte çok sayıda denetimlere gittim inşaat alanlarında ve de yapamadığım bir iş yoktu erkek arkadaşlarıma baktığımda.
Hı hı.
Ben de onların yapabildiği her işi yapmıştım. Dolayısıyla başta ben şantiyeci olacağım diye yola çıkmamak veya tasarımcı olacağım diye yola çıkmamak lazım. Çünkü bir tasarımcı şantiyeyi de bilmeli. Tasarımının başarılı olması için şantiyede çalışan da bir anlamda tasarımdan anlamalı. Ama Ee, özellikle e, kadın inşaat mühendisleri için söylüyorum. E, şantiyeye gitmekten çekiniyorlarsa bu işin işletme alanında, denetim alanında veya tasarım alanında rahatlıkla çalışabilirler.
Yer alabilirler. Şimdi genelde bu yan dal, çift anadal imkanlarını soracağım. Yeditepe Üniversitesi'nde de yayın öncesi de sordum dediniz ya mimarlıkla tercih ediliyor diye. Aslında mimarlıkla farkı ne diye de sorarlar. Belli ki çok iç içe olması gereken iki alan.
E, bence çok iç içe olması gereken bir alan. Hatta e, eski zamanlara baktığınızda e, mimarı var ama o inşaatı da yönlendiriyor, yönetiyor, e, tamamlıyor. Dolayısıyla bana göre Olmazsa olmaz. Yani bir inşaat mühendisi mutlaka bir mimarla birlikte çalışmalı. Mimar da inşaat mühendisiyle birlikte çalışmalı ve ortak bir yol bulmalılar.
Hmm.
Tabii ki ayrıldıkları taraflar var ama ortak bir yol buldukları zaman hem tasarımları hem uygulamaları çok daha başarılı olur. Ben her zaman mimar arkadaşlarımla birlikte çalışmayı sevdim, çalıştım, ortak projeler geliştirdim. Şu anda da Yeditepe Üniversitesi özellikle çift anadal programlarını çok destekliyor. Bizim bölüm de destekliyor ve en çok da mimarlık bölümüyle biz çift anadal programları gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu bir inşaat mühendisi için büyük bir avantaj. Keza mimar için de bir büyük avantaj. Kendi mesleğinde ilk dalında çalışsa bile diğer dalda hem diploması var hem de orada edindiği bilgileri kendi dalında çok daha iyi kullanma olanaklarını bulur.
Aslında bu yaşadığımız süreçte de ne kadar öğrendik, gördük. Hani barınma, ihtiyaçlar dediniz ya, işte bir anda evlerimiz, ofislerimiz oldu, okul oldu.
Evet.
Ee, yani dönüştürülebilir binalara doğru da bir yol alma var aslında sizin alanınızda. O yüzden de o birliktelik sanırım o anlamda da çok önemli.
Çok önemli, çok önemli. Şu anda e, binalarda e, yaşayanların konforunu da düşünmek zorunda. Yalnızca bir ihtiyaçtan kaynaklanmıyor şu andaki ihtiyaç inşaat mühendisliği.
Hmm.
Binalarda yaşayanların güvenliği yanında konforunu, e, yaşam standardını e, sağlamayı da düşünme durumundayız.
Konforu. Hı hı.
Dolayısıyla gene burada da bir mimarla birlikte çalışmak hem e, açıkçası estetik açıdan büyük bir avantaj getiriyor, e, hem de kullanım açısından daha uygun.
Ee, şimdi e, bu sene kontenjanlarda azalma var. yüzde yirmi dört oranında bir azalma görüyoruz. Hatta rakamlara da bakalım kontenjanlarda. Ee, geçen sene sekiz bin dört yüz otuz yedi idi. Bu sene altı bin dört yüz iki, iki bin otuz beş bir fark var. Yani aşağı yönlü yüzde yirmi dört virgül bir bir düşüş var. Ee, bunu meslek odaları da çok istemişti kalitenin artması için. Bir doluluk problemi yaşadığı dönemde oldu inşaat mühendisliğinin. Ama çok dönemsel bakmak doğru mu? Ya işte konut projeleri şu an çok satmıyor. İşte yeni konutlar yapılmayacak dendiğinde, aa ben inşaat mühendisliğini seçmesem acaba demeli mi? Çünkü siz biraz önce dediniz ki olaya sadece konut boyutuyla bakmayın dediniz.
Bakmamak lazım.
Bu böyle düşünen arkadaşlara ne söyleyelim?
Ee, bir kere böyle bir dönem yaşadık hakikaten. O da gayrimenkul piyasasındaki dalgalanmadan ve bence de ihtiyaçtan fazla konut inşa etmiş olmaktan kaynaklanan bir durgunluk dönemiydi.
Hmm.
Ama inşaat mühendisliğini yalnız bununla sınırlandırmak, demin de değindiğim gibi, çok yanlış. İş olanaklarına gelince konut sektöründe Çalışmak zorunda değil inşaat mühendisleri. Çünkü altyapı tesisleri devam ediyor. Gördüğünüz gibi metrolar devam ediyor, havaalanları devam ediyor, hastane inşaatları devam ediyor.
Evet.
Hatta alışveriş merkezleri bile e, biraz fazla da olsa yapılıyor. Dolayısıyla buralarda e, iş bulma olanağı var. Bunun dışında Türk müteahhitleri yurt dışında çok büyük projelere imza atıyorlar. Özellikle yakın coğrafyada, Balkanlarda, Türkiye Cumhuriyetlerinde, e, Orta Doğu'da. Dolayısıyla onlar Türk mühendislerini çalıştırıyorlar ve bizim mezun çok öğrencimiz var.
Evet.
Mezun olduktan sonra hemen e, buralarda iş bulmuş, yurt dışında e, ki işlerde çalışıyor. Orada e, konut projeleri de var ayrıca ama altyapı tesisleri, büyük e, inşaatlar hepsinde yer bulabiliyorlar. Dolayısıyla bundan ürkmemek lazım. E, konut piyasasındaki durgunluk da kanımca kısıtlı bir süre sonra düzelecektir. E, ve ben her zaman şunu da söylüyorum. E, bir inşaat mühendisi veya genel anlamında bir mühendis girdiği her işte başarıyı yakalayabilir.
Hmm.
Çünkü aldığı eğitim ona yönlendiriyor onu. E, analiz yapmayı, sentez yapmayı, so- sebeplerden sonuçlara gitmeyi, e, bunların hepsini
Duyarlı bakış açısı sizin çok önemsediğinizi biliyorum.
farklı oluyor.
Sivil toplum kuruluşlarıyla diyalog kurması çok önemli bir öğrencinin diyorsunuz. Özellikle inşaat mühendisliği için.
Evet.
Bunu soracağım. Ee, şimdi toplum gönüllüleri deyince İbrahim Betil akla gelir. Bir gün İbrahim Bey şunu anlatmıştı. Beni de çok öyle mi?
Benim arkadaşımdır ayrıca İbrahim Betil.
Çok güzel bir anısını paylaşmıştı bir gün benimle. Ee, bir grup girişimci e, bir bölgeye yardım etmek istiyorlar ve kadınların kilometrelerce yolu e, ellerinde testiyle su taşıdıklarını tespit ediyorlar. Hemen gelip yardımları topluyorlar. Ne yapılır, ne edilir, nasıl o köye biz acaba köprü götürürüz, nasıl yardım ederiz? Çok da tehlikeli yollardan geçiyorlar, can güvenliği. Ve aylar süren bir çalışma sonucunda e, yine inşaat mühendislerinin, mimarların, bütün o yardımseverlerin desteğiyle birlikte köprü yapılıyor. Çok mutlu oluyorlar. Kadınlar artık yorulmayacak. Bir gün köyden haber geliyor. Bütün o su boruları patlatılmış, köprüler yıkılmış. Kim yapmış bunu, niye yapmış? Kadınlarımızın rahat etmesini istemiyor mu? Erkekler mi yapmış? Endişeleniyorlar. Kadınların yaptığını öğreniyorlar. Ben tabii böyle ilgiyle sizin gibi izliyorum. Neden yapsın kadınlar? Onlara iyilik edilmiş. Çünkü kadınların sosyalleşebildikleri tek zaman dilimi o zamanmış. Çünkü ben suya gidiyorum dediğinde eşine, ha tamam diyormuş ama ben Ayşe'ye gideceğim iki laflayacağız dediğinde otur nereye gidiyorsun diyormuş. Demişti ki ihtiyaçları bilmek, öğrenmek, duymak, dinlemek, yardım etmekten daha önemli. Neye, niçin yardım ediyoruz? Bu aşamayı es geçiyoruz. Sizde de bu, bunu çok önemsediğinizi bildiğim için bunu paylaşmak istedim. S T K'larla diyalog çok önemli. Öğrencilerin de bu hassasiyetle yetişmesi çok kıymetli, değil mi?
Çok, çok önemli.
Neyi niçin yapıyorlar?
Çok önemli.
Dinlemek.
Ee, ben şeyi de çok önemsiyorum. Özellikle Yeditepe Üniversitesi tek bir kampüste toplanıyor.
E, ve altmış civarında bölümden oluşuyor. Değişik bölümlerde öğrencilerle arkadaşlık kurmanız, e, siz hiç tahmin etmediğiniz bir zamanda size yaşamınızda büyük avantajlar getirebiliyor.
Hı hı.
Başka disiplinlerle ortak çalışmanız, e, sosyalleşmek açısından bile olsa e, büyük avantajları var. Dolayısıyla bunların hepsinin mesleğe de katkısı var. Dediğiniz gibi S T K'larda çalışmanın da başka bir görüş getirdiğine inanıyorum.
Peki uluslararası adımda önemli midir?
İnsan.
Erasmus, öğrenci değişimi?
Çok önemli. Erasmus'a giden öğrencileri veya gelenleri çok destekliyoruz. Ve hatta ben gidenlere şunu da söylüyorum. İstediğin sayıda dersi alamasan veya burada saydıramasan da mutlaka git. O bir görüştür. Üstelik genç yaşında e, yabancı ülkelere gitmek sana tanınmış bir imkandan yararlanarak hem de büyük bir avantaj, mutlaka gidin diyoruz. Epeyce var Erasmus öğrencimiz. E, gelenler de çok var. E, gelenler ama çoğu zamanını belki de etrafı görmek için harcıyor.
Hmm.
Ama bir şekilde başarılı da oluyorlar burada aldıkları dersler. Tabii oradaki e, derslerinin yerine sayılabiliyor. Bizim öğrenciler için de öyle.
Hangi derslerle aram çok iyi olması lazım benim inşaat mühendisliği için? Hani matematikle sanki aramın çok iyi olması lazım, değil mi?
Tabii matematikle çok iyi olmalı.
Fizik belki.
Temel bilim dersleriyle, fizik, kimya ile iyi olmalı.
Hı hı.
Bir inşaat mühendisi olarak ayrıca e, çok kişiyle temasınız var. Değişik kişilerle temas halindesiniz.
Hmm.
Bence insan ilişkilerinde de iyi olmalısınız. İnşaat mühendisliği bölümünü seçmek isteyen öğrenciler için söylüyorum. İnsan ilişkileriniz iyi olmalı. Çünkü düşünün ki bir iş yapıyorsunuz, iş sahibinden başlayarak değişik kademelerde insanlara muhatapsınız. Ayrıca birçok meslekle de birlikte çalışmak zorundasınız. Demin mimarlardan söz ettik ama makine mühendisleri, elektrik mühendisleri hepsiyle ortak çalışacaksınız.
O iletişim becerisi önemli. Son dakikamız hocam. Ee, son dakikada evet söylediklerinizden etkilendim diyor şu an aday. İnşaat mühendisliği bana göreymiş. Zaten matematiğim de çok iyi. Ama doğru üniversitede bunu okumak istiyorum. Neye bakacak o üniversiteyi seçerken?
Ee, doğru üniversitede programına baksın. Bir kere gideceği bölümün eğitim planını, akademisyen kadrosunu ve altyapısını mutlaka incelesin.
Tamam.
Üniversitenin kendine sağladığı olanaklara baksın bölümden başka. Kampüsü nasıldır? Kampüsteki sosyal etkinlikler nedir? Kulüp faaliyetleri nedir? Ulaşım olanakları nedir?
Hmm.
Bütün bunlara baksın ve hatta mutlaka gidip yerinde görsün.
Hı
E, şimdi tanıtım haftaları da bizde başladı.
Evet.
E, diğer üniversitelerde de mutlaka başlayacaktır.
Başladı, başlıyor.
E, mutlaka ve mutlaka yerinde görsün, e, kararını kendi versin, e, dış etkilere kapılmasın, e, kendi kararını versin, iyice araştırarak e, hepsinin yolları açık olsun diyorum.
Şansları da bol olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yeditepe Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Nesrin Yardımcı Tiryakioğlu bugün bizimle birlikteydi. Evet, programın başında da söyledik, sonuçlar açıklandı. Şimdi biraz daha hız kazanma zamanı. E, araştırmalarınız da hız kazandı biliyoruz ki. Biz de her gün Habertürk ekranlarında sizlerle buluşuyoruz. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.